Daha sağlıklı bir yaşam için meyve tüketiyorum. Çilek yaşlanmaya ve kansere karşı vücudumuzu korur. Yiğit'e meydan okuyorum. Yiğit, sen hangi meyveyi tüketiyorsun?
Daha sağlıklı bir yaşam için meyve tüketiyorum. Yaban mersini kalbinizi korur. Ömer'e meydan okuyorum. Ömer, sen hangi meyveyi tüketiyorsun?
Daha sağlıklı bir yaşam için meyve tüketiyorum. Portakal derinizi ve görüş kabiliyetinizi güçlendirir. Efe'ye meydan okuyorum. Efe, sen hangi meyveyi tüketiyorsun?
Daha sağlıklı bir yaşam için meyve tüketiyorum. Şeftali potasyum, demir ve florun kaynağıdır. Gökçe'ye meydan okuyorum. Gökçe, sen hangi meyveyi tüketiyorsun?
Daha sağlıklı bir yaşam için meyve tüketiyorum. Kiraz sinir sistemine yardımcı olur. Deniz'e meydan okuyorum. Deniz, peki sen hangi meyveyi tüketiyorsun?
Daha sağlıklı bir yaşam için meyve tüketiyorum. Üzüm damarlarınızı rahatlatır. Elif'e meydan okuyorum. Elif, sen hangi meyveyi tüketiyorsun?
Daha sağlıklı bir yaşam için meyve tüketiyorum. Elma bağışıklık sistemimizi güçlendirir. İbrahim Eren'e meydan okuyorum. İbrahim Eren, sen hangi meyveyi tüketiyorsun?
Daha sağlıklı bir yaşam için meyve tüketiyorum. Kivi kemiklerimizi güçlendirir. Selçuk hocama meydan okuyorum. Selçuk hocam, sen hangi meyveyi tüketiyorsun?